Oturalım? Nereye oturalım? Boş edeceğiz. Boş da zaten. Neresi daha böyle güzel? Arkadaki zeytinlik mi güzel? Zeytinler orası iyi ya. İçecek, yiyecek ne var?
Efendim gözlemem var.
Ne var?
Izgara çeşitlerim var.
Izgara alayım ben ya.
Köfte, çöp şiş.
Köfte tek. Bir porsiyon. Was trinkst du? Kaffee. Kahvem var mı? Türk kahvesi.
Türk kahvesi, evet.
Tamam, Türk işe.
Sade.
Bir de yanına iki tane soda.
Tamam.
Orta şeker olsun, orta şeker.
Bir tane orta şekerli kahve, bir tane köfte,
Evet.
iki tane soda.
Soda aynen, aynen. Evet arkadaşlar. Zeytin bahçesine doğru gidiyoruz. Zeytin bahçesi. Zeytin.